Hı? O SSG niye öyle duruyor? Çok irite etti beni. Aa, quit attı. Of course. Bizimkiler de bizim orospu çok biliyor. Dur. Dingil gameplay ya kanka, dingil gameplay yemin ediyorum ya. İki tane aptal bir tane aptala karşı savaşıyor. İçinde patlar. <laughs> Harbiden içinde patlar ama.
Peki.
Ne? What did you say? Ah, okay. I will smoke here again. Okay. My bad. Öleceğim. Ya bu quit atmalar, olaylar, olay falan filan, Inter Milan falan filan dersin.
Falan filan dersin.
Eleman site'ı koruyor. Eleman molotof attı içeri. Güzel kuralım. Gördüm gördüm gördüm.
Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball.
Albay Yasna amına. Ver bana bir pik. Çok zor ya. <laughs>
Nigga wanna see me fall.
SSG'li yüzüme bir tane koymazsa iyidir.
Neyse hadi oyun girelim. Bir tek bu açık kanka. <laughs> Only Inferno but nothing. Enough. <laughs> Enough bro, yeter bile amına. Ya fazla bile yani söyleyeyim. Olmaya da bilir. <laughs> Rekabetçi girin. Kanka yoldaş da 4'te 1 ihtimalle her kişinin hile çıkma ihtimali var. Ben ne anlatıyorum? <laughs> Ben ne anlatıyordum ya? Neyse şey yapalım. Soundpad'den buraya ben bir şey koyarım. Koymazsam da sıkıntı büyük. İçinde patlar. Beyler mi? Brawler. <laughs> Aa, virüs var karşıda. Bitti. Adam 10 yıllık bu arada beci var bir tanesinde. Hop. Aa, AFK değil. Ama ters tarafından gitmiş.
Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball. Gosha garments ain't no.
Hello. Konuş konuş. Peki bizim eleman peeklemiyor zaten. O otistik olduğu için. Hile var. Hile var. Hile var. Bakalım hile var mı? Yok mu? Var mısın yok musun? Az mısın çok musun? Sonrasını hatırlamıyorum. Var mısın yok musun? Az mısın çok musun? Sorry mi? İyi lan. Orospu çocuğu.
Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball.
Oyunlar dilerim sana. Hileciyi vurdum amına. Yani bayağı iyi bir yolla. Evet. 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 Ya amına koyayım pompalayıcı gibi kafanı oturtacağım da. Şimdi sırası değil. Ben oraya arkamı dönersem o peekler, oraya arkamı dönersem o peekler. Flame attı. Bu çocuğu nereye çıkmışsın? <laughs> Flash o. Bu da flash. Peek bro, peek, peek bro, peek, peek bro, peek. Don't fucking shift bro. He's not here. Man, you heard him bro, you heard him. Karşıdaki kişiler Rus değil mi? Hepsinin amına. Oğlum fuck it lan. Oğlum fuck it lan. Yürü amına koyayım. Onlar beni vuramaz yeğen. Yavrum yapıştır. Analdan çakıştır. Adamsın ya.
Aa, eleman burada. Yarrağımı yersin. Evet. Evet. E bomba bende. Ne? Peki. Evet, 0-4 4-3. <laughs> Senin sıfatına sıçayım. Bana bir keleş al. <laughs> Bana bir keleş alsana ya. Follow me. I know good. Bence de abi. Aynı fikirdeyim. Damn, bu herifler nerede? Eleman molly attı. Yok lan, ne mollysi amına. Ya nerelisin amına koyayım? Ona göre de şey edeceğim ya. Aferin. Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin. Follow me nasıl yazacağım ki ben? Beni koruyun, burayı koruyun, beni takip edin. Fuck it yavrum.
Recep.
Neredesin?
Gel Recep, gel.
Neredesin oğlum bak vallahi ağzını burnunu kırarım, gel buraya.
Ananı babanı sikeyim bir dakika. Aferin sana, aferin sana. Aferin sana, aferin sana. Arkasına bakıyor amına koyayım. P90 baba. There is nothing to choice. Kanka ananı mı sikeyim illa ya? Yani. Ne? Nice hack. Nice hack. Nice hack, nice hack, nice hack, nice hack. Disconnect atacağım birazdan. Lan pompalılar nerede? Ha? Bekle, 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 bekle. Amına kodumu seni. <laughs> 7 gün. 7 gün ne? Peki bro. Peki bro. I şey quit. 7 gün reko girmiyoruz. Öyleli. Seyret bak, hile gelecek. Seyret, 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 seyret. Ben orospu şey. Anladın sen onu. Moruk ben sana anladın sen onu. Anladın mı? Anladın sen onu. Bir dakika.
Benim sesim klavyenin sesinden daha az gidiyor bak. Şöyle yapsam. Oo peki yayınlar dilerim. Ya baba Green Switch aldım almadım da doğru arkadaşlar diye. Green Switch'i veren ellerinizi mi artık bilmiyorum. <laughs> Green Switch de baba almayın bana ya. Baba Green Switch. Yo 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 inanmıyorum inanmıyorum inanmıyorum. Of siktir sen de amına koyayım sinirine bak. Ulan alta battım kabul et geldi ama. <laughs> Allah'ım inşallah hile yoktur Allah. Karşıya bir tane doğu hileci atmasın. Herhangi bir isteğim yok. İsterse Smurf atsın. Zaten Smurf sıçacak ağzımıza belli. Smurf gelecek bir tane lambur lumbur öleceğiz onu SR ile. Biri sunucudan atıldı amına koyayım kanka. Biri serverdan kick yedi kanka. Bu nasıl oluyor ya? Ya biri sunucudan kick yedi kanka ya. All right ya. Heh, atayım öyle. Bir tane kelle attım kafadan. Hile ayarlıyor. Hile ayarlıyor gavat. Kenzo. Benden hızlı vuramaz. Hızlandırma süratliden de süratliyim. Ben şimşeğim moruk. Ben vuracağım. Oğlum niye karşıda 3 kişi var? <laughs> Ben yukarı bakıyorum şu an. Ya hayır ya. Heh. Sen kas biraz da kill. Ver USB. Ben bir HS atayım bari. Ben de böyle geleyim. BLHF karşıda tek kişi var. GG ne amına koyayım, ayıptır ya. İnsan öyle söylenmez ki ya. Karşı tek kişi oynuyor. Ben bunu anlatırım. <laughs> Antiterörist teknik falan. Yo mate. Are you AFK? Ay ananı sikeyim disconnect. Bir insan bu kadar şanssız olamaz ya. Lan niye yeniden bağlanayım? Oyun bitti zaten. Ya oyun bitti zaten. Lan maç bitti.